Herkese merhaba arkadaşlar, ben Koyun arkadaşlar. Biz Islat iki bin arkadaşlar. Umarım güzel bir oyun olur. Ee, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın her like, her video, her abone olmayı sık ve kız kalbimizi bitmek için arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Ee, arkadaşlar e, ben tam video başlayacakken oyun başladı tak diye on beş saniye varmış. iki bir dedi ve başladı arkadaşlar. Ee, o yüzden şey oldu. Ben birkaç eşya aldım yani, onu buradan söyleyeyim. Şimdi hemen zırhlarımızı giyelim abi. Şimdi kılıcımız tek bu var. Ananın adı ne? Abi şerefsiz seni. Abi aldığım her şey gidiyor. Çok uyuz oldum ya. Şu chest bug'ına uyuz oluyorum abi. Yemin ederim en uyuz olduğum bug bak. Yüz binlerce bug var. En sinir olduğumu olduğum ay bug bu. Yani chest bug abi. Bir de e, şey blok bug'ı var tabi. Gidiyorsun gidiyorsun ebesinin nikahına geri getiriyor seni. Şerefsiz oyun. Şunu şöyle yap. Tamam. Ya taş kılıç çıksın alnına. Şunları da bırak. Şunları şöyle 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 bırak, tamam. Şu oku alabilirim belki. Belki bir umut dedim ve arkadaşlar aldım. Neyse şimdi şuradan şöyle şöyle. Abi. Vah! Atladık. Şurada bir adam var abi. Yalnız altın kılıç da e, yani tahta kılıç aynı. Kötü abi. Hmm, bakalım alabileceğim mi? Şu chest'i açmış mıdır bir de insafsız? Evet, bre insafsız bu. Seni bre seni. Neyse. Ulan bre insafsız be. Oha lan. Bu kadar yapamam oğlum ben. Ne oldu bana ya? Bu Nilüfer'lerde ben kendimi geliştirmişim. Ha. Dur. Adama gizlice gidelim. Bakın şimdi. Bak. Dur şurada. Abi. Dur şurada. <laughs> Bak bak sese. Sese gel yavru.
Yavru sese gel yavru. Ben oraya gelirim yoksa. Allah! Abi lag oldu. Abi çok kötü lag oldu. Dövüyorum mu? Dövüyorum mu? Adamda da taş kılıç yok. Yemek yiyordu. Ve G G yaptık adamı. Abi arka. Harika, tamam arka abi. Oo. Başım gözüm üstüne dur abi. Abi rahat abi. Abi bir şey yapmaya kaçıp gelmiyor şu an. Amanın adı ne? Aha chestler yenilendi amk. Oo hemen şuradan şu chest'i alalım şu. Oo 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 harika. Salak adam. O kadar güzel eşyası varmış. Hiçbirinde giymemiş. Mal seni. Senin en ayıp pislik. Tamam abi. Şuradan gidiyorum. Oo. Lan. Lan. Kılıcım yok olmuş. Neyse dur. Şuradan gideyim abi hemen. Hop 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 hop. Nerede lan bu chester? Chester göster bana. Şuraya bir gideyim. Aha chest. Oo koş. Koş. Koş babuç. Oo çok güzel. Oo. Full setimde olurum. Aman abi. Oh yeah bitch. Low. Low. Oh. Harika. Şu an harika gidiyorum. Abi heyecan yaptım. Dur şimdi. Ee, benim kaç tane şeyim var? Çubuğum var mı? Abi çubuğum yok. İnanmıyorum. Çubuğum yok ya. Ulan bir insanın çubuğu olmaz mı? Çubuk demek ne demek siz biliyorsunuz mu ya? Çubuk çubuk çubuk. Yok çubuk yok işte. Çubuk ya. Şu chest'e bir daha bak. Aha chest. Chester. Bakmam lazım ve güzel haberleri var adamın. Şimdi. Abi yanlış atladım. Yeminle yanlış atladım abi. Abi abi. Dur yanlış mı atladım? Bilmiyorum ki. Ee, doğru mu atlamışım? Yok lan. Yok. Yok doğru atlamamışım. Bilmiyorum, garip garip şeyler oluyor ya. Oğlum ben buradan girmedim mi ya? Şuradan da bir şey var.
Galiba buradan bakayım bir. Hele hele. Cafer. Ee, buradan da mı giriş var abi? Ona bakıyorum. Aynen. Bura bura. <clears throat> Abi lütfen deathmatch başlamasın. Benim acil ortaya bir yardırmam lazım şimdi. Sakin abi, sakin sakin sakin. Adam orada bize vuramadı ya. Bal ya bal. Adamı şu an takdir ettim. Bana vurmadı. Şunu da yiyelim. Abi şu nilüferleri hiç, ne, nilüfer. Nilüferleri hiç sevmiyorum ya. Hiç en sevmediğim parkurdur. Abi şurada gidip hemen bir demir kılıç yapmam lazım. Koşmam lazım. Basmam lazım. Son gaz hadi. Şuradan şey çıkarmam. Abi. İki tane diye çıkar. İki tane diye çıksın hadi. İki tane diye çıksın hadi. Yok abi diye çıkmıyor ya. İki tane diye çıksaydı şey yapacaktık. Şey yapacaktık da yapamayacaktık da yapamıyoruz da. İşte öyle. Şöyle göz gezdireyim abi. Üf, yok mu? Bakayım şuna. Yok tamam. Abi o zaman biz de şöyle demir kılıcı yaparız bakalım. Yani şöyle gereksizleri boşaltmayacağım. Bir tane diamond çıksaydı şey yapacaktım ya. Şuradaki chest'e bakayım mı? Abi kaç tane benim? Of. Sıkıntı büyük ha. Yok başlıyor. Kendimi hazırlamam lazım. Ben bunu alır mıyım? Altın kız. Altın kız. Ve G G. G G. Evet. Ah, G G demeyi çok seviyorum adamım. İşte bir G G daha. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Gördüğünüz gibi G G'ledik yani good game. Yes man. Altın kızı George yaptık. Çok iyiydi yani. Altın kız artık bir salak. Yok salak değil pardon. Noob aynen noob noob. Ben proyum sen noobsun tamam mı altın kızı? Çok güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar. Unutmayın her bir like her bir her bir like her bir her bir abone ve kesik ailemizi büyütmek için arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.